Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere bu 500 liralardaki sık saç ve seyrek saç farkını göstereceğim. Atatürk'ün saçlarındaki sık saç ve seyrek saç ayrımını nasıl yapıyoruz? Bu fark nedir? Bunu göstereceğim ve bu paraların değerlerini söyleyeceğim. Bu arada bu farkı sadece Atatürk'ün saçlarından anlayabiliyoruz. Yani paraların bu yüzünde herhangi bir fark yok. Boyutunda, ağırlığında, kalınlığında, renginde herhangi bir fark yok, onu söyleyeyim. Şöyle paraların bu yüzünün kondisyonunu da sizlere şöyle ışığa göre göstermeye çalışayım. Paralar gördüğünüz gibi çil kondisyonda. Evet, 1990 yılına ait 500 liralar ve şimdi o Atatürk'ün portresinin olduğu tarafa gelelim. Şimdi sizlere ışığa göre en iyi şekilde göstermeye, bu farkı anlatmaya çalışacağım. Şöyle ekranı biraz büyütelim, o zaman daha iyi olacaktır. Evet. Hatta paraları şöyle elime tek tek alayım. İki tane olduğunda tabii göstermek biraz daha zor oluyor ama bakalım. Evet. Aslında şu an gayet belirgin oldu bile. Şöyle anlatayım. Sol taraftaki, sol elimdeki paradaki Atatürk'ün saçları sık. Evet, bunu nereye bakacağız şimdi? Hem Atatürk'ün kulağının üst tarafına, böyle sol tarafına, üst tarafına bakabiliriz. Oradaki saçlarının daha sık olduğunu görüyoruz. Bakın, evet. Sol elimdeki daha sık ve aynı zamanda şöyle de bakalım. Ve aynı zamanda Cumhuriyeti yazan taraftaki C ve U harfinin olduğu yere bakalım. Onun altına bakalım. Yani ön tarafında saçlarının üstü, üst tarafı, önden üstten başladığı yer. Orada da yine sol taraftakinde Atatürk'ün saçlarının daha sık olduğunu görüyoruz. Bakın. Sağ tarafa da yine bakalım aynı şekilde. Bakın, sağ taraftaki seyrek Atatürk'ün saçları. Oysa sol taraftakinde saçlar daha sık. Hem bunu arkaya doğru da bakabiliriz yine. Ortalara da bakabiliriz. Her yerden belli oluyor bakın. Hem kulak tarafının olduğu yerde böyle yüzüne doğru, kaşına doğru olduğu yer. Hem işte kulak tarafının etrafı, üstü, arka enseye doğru ve işte hem orta kısımlar hem de en üstte önde saçının başladığı yerler, yani dipleri diyebiliriz bakın. Sol taraftakinde daha sık saçlar.
Böyle iki tane farklı durum mevcut. Ve bunlardan nadir olanı seyrek olanı. Yani sağ taraftaki daha nadir. Fakat öyle ahım şahım nadir değil. Öyle çok da nadir değil. Öyle pek fazla bir maddi değeri de yok. Yani şu iki parayı bir takım olarak düşünürsek çil kondisyondalar. Bu ikisinin değeri yaklaşık 30 lira civarında. Bu kadar yani. Ama koleksiyonunuza böyle çeşit olarak ekleyebilirsiniz. Bu arada bu durum, ya bu paralar 1990 yılından. Bu durum farklı tarihte olanlarda da mevcut ve nadir olan hep seyrek saç değil. Bazı tarihlerde ise sık saç daha nadir ve aradaki fiyat farkı daha fazla olabiliyor. Ve bu yine sık saç, seyrek saç durumu başka paralarda da mevcut. Ve ilerleyen videolarda sizlere onları da göstereceğim. O farka bakacağız ve değerlerini de söyleyeceğim. Evet, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Koleksiyonlarımdan paylaşımlar yapmaya ve böyle bilgilendirici videolar yapmaya devam edeceğim. Ben de sizlerin desteğini bekliyorum. Videoların devamı için desteğiniz çok önemli. Eğer videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız, devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoya beğeni yapmayı ve halen kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.